Ne olmuş benim kızıma? Ne yapıyor benim kızım? Ne yapıyor? Ne yapıyor benim kızım? İyi mi? Elvan, iyi misin kızım? Ne yaptın? He? Ne yaptı kızım benim? Ne yaptı? He? Ama Elvan bak şimdi seni seyirciler izliyor. Seyirciler üstüme gelme. Oy oy, kameraya baktı, kameraya. Elvan, Elvan kızım. Ne yapıyor benim kızım? Ne yapıyor? Ne yapıyor? Oyun mu oynamak istiyorsun? Ama çekiliyorsunuz, kameradasın şu anda, biliyor musun? Baba baba üstüme çıkıyor, üstüme çıkıyor. Oy, oy benim kızım. Ne yapıyor? Oy oy oy. Ne yapıyor kızım? İyi misin kızım? Ha? Hadi sen de merhaba de seyircilere. Hadi. Hadi bir merhaba de, herkes duysun. Hadi kızım. Elvan. Hadi kızım. Ay benim kızım. Hanimiş benim kızım ya. Nasılmış bir kız? Nasıl bir kız bu ya? Nasıl bir kız bu ya? Nasıl bir kız bu ya? Hanimiş benim kızım? Hanimiş? Ha kızım. Hanimiş benim kızım? İyi mi benim kızım? Dur, dur, dur. Dur.